Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız değerli izleyicilerim, sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Allah'ım iyilikler, sağlıklar, sıhhatler versin değerli takipçilerim. Tüm değerli dostlarıma sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum buradan. Saygılarımı sunuyorum. Buyurun gelin arkadaşlar, soruyordunuz Rafet kardeşiniz bahçeyi çekmeye yoktunuz diye. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 damlama avarım var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi biber, 2 tanesi hiyar, bir tanesi patlıcan, ondan sonra bir tanesi alapakla misir. Dirken arkadaşlar burayı doldurdum. Bura uçuntuydu. Sevgili takipçilerim, burada eski kumes, eski burada kumesler vardı. Eski sözüm yaban öte lavabo vardı, tuvaletlerimiz vardı eski koygillerinde dışarıda. Oralar uçtu arkadaşlar. Her şey logara bağlandı. Kumesin uçuntuları, ondan sonra ev uçuntuları, tuğlaları, şeyleri seçtim çatılarının malzemelerini arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, ondan sonra arkadaşlar temizledim. 200 senedir de bahçe yaptım burayı. Daha yeni de suladım sevgili dostlarım. Şöyle bir içini bir gezeyim dedim. Biberlerim ne çıktı arkadaşlar. Biberim ne var bahçemin içinde, her şeyim var. Sevgili dostlarım. Hadi dedim şöyle içini bir gezeyim dedim. Arkadaşlar. Şöyle bir bakayım bir. Şuralar ne alemde. Bak, oradan çek gelme. Sen oradan çek gelme gelme. Basma kollarına. Hiyarların kollarına basma. Ondan sonra arkadaşlar bakayım bir şöyle. Abo. Buran diye gömülüyor sevgili takipçilerim. Çok güzel domateslerim neyi, ondan sonra fileklerim neyi, her şeylerimden var. Linda domatesim, öteki domatesten neyi kızardı mı diye bakayım arkadaşlar. Dolmalık biber, salçalık biber, şunu da alapaklayla misillerim. Alapaklalarım da çıksa da toplasam da bir pişirsem. Alapaklalarım da çıkmadı arkadaşlar. Misillerim ne iyi de alapaklalarım çıkmadı sevgili takipçilerim. İşte bunlar da kıl biber, tatlı acı biber. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yatmış biberlerin üstüne bunlar, şunları şöyle toparlayayım da. Yatmış şey olunca biberlerin üstüne yatmış sevgili dostlarım.
Şurada düz domates, burada salkım domates. Arkadaşlar yolma elleme günü ya diye. Ondan sonra sevgili dostlarım. Vallahi bu sene bahçemin maşallah 7000 kere maşallah her şeysi iyi. Dolma biberlerim olsun, salçalık biberlerim olsun. Öteki biberlerden olsun arkadaşlar. Şöyle bir dedim çekeyim sizlere. Sevgili dostlarım. Şöyle dibine koyayım. Dönüyor biberler ağırlık olduğundan. Bacılarım dönüyor. Ondan sonra nişan da varmış. Bu bir nişana gidelim gelelim. Ondan sonra arkadaşlar şurada biberin üstüne yatmış. Takla. Mesele dolan şuraya. Heh. Düşeceğim de. Ondan sonra arkadaşlar şöyle içini dışını bir gezeyim diye geldim. Sevgili dostlarım. Bak şundan biberleri yolmuşlar, gördün mü? Bundan biberler yok. Şunda duruyor. Bak. Dönüyorlar. Biberler ağırlık olduğundan dönüyor sağa sola. Hı. Dönüyor arkadaşlar işte öyle. Biberlerim de iyi, bahçem de iyi, kendim de iyiyim, sağlığım, sıhhatim de iyi. Allah'ım can sağlığı versin, sağlık, sıhhat versin. Arkadaşlar her şeyimiz yillirince iyi, iyi diyelim, iyi olsun bacılarım. Sizleriniz de sağlığınız, sıhhatlarınız iyi mi, yerinde mi? Arkadaşlar. Benim bahçe bura işte. Sevgili bacılarım. Allah iyi. Linda domateslerimiz. Şuna da öteki salkım domatesler. Bu sene domatesim de iyi, biberim de iyi, patlıcanlarım da iyi. Geçen patlıcanlarımla ne mangal yaktık. Salata ettim, şey ettim. Bunlar da salçalık biber al. Gördün mü? Nasıl iyi salçalık biberi. Misillerin kundakları çıkmış, daha dişlenmedi. Dişlenmedi de kundakları çıkmış arkadaşlar. Ne olacak öyle işte. Sağlıklı, sıhhatli kurban olduğum Allah'ım işine dostuna yemeği nasip etsin. Buyurun gelin sizlerle domates, biber, ondan sonra hiyar, ondan sonra patlıcan arkadaşlar hepsinden salata ederek, yirik, otururuk, sohbet ederek, muhabbet ederek. Bacılarım, Rafet kardeşimiz böyle işte işten geldim de bir suladım. İçini dedim arkadaşlarıma şöyle bir çekeyim dedim. Bir çekim yapayım dedim sevgili dostlarım sizlere de. Neyse arkadaşlar ilerleyen saatlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan merhabalar değerli takipçilerimiz. Kanalımıza, mahallemize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dostlarım valla taş döşenecek kapılarımızın önlerine. Elektrik kabloları, ceyran kabloları yerden geçiyor arkadaşlar.
Yerden geçtiği için kapımızın önünde de bu kaldırımın kenarlarında ülkün taşları, kaldırım taşları derken yeniden yapılacak sevgili dostlarım. Ondan sonra arkadaşlar bir şöyle dedim bahçeden uğraştım. Şöyle dedim serinliğe bir oturayım değerli takipçilerim. Şurada oturuyorum yolda. Yoldan geçenler diyor Rafet bizi de çektiği. Dostlarım inci çekin, çekin diyorlar. Sonra geri kızıyorlar, kaldır diyorlar. En iyisi kendi kendine şuralarda çeki düzen verip çekeceğin evde, şurada, burada arkadaşlar. Öyle işte dostlarım, ne yapalım. Sohbet muhabbet ediyor işte. Öyle derken. Mevlüt'e mi nasıl ineceğim, buraları hep kazdılar. Yavaş yavaş in bari. Aman diyeyim düşüp ne bitme, buralar hep çukur. İyi aman düşme Mevlüt'e mi? Video çekiyorum ya, sen ne arıyorsun ya? İyisin diğer Mevlüt'e mi? Sağlığın sıhhatin nasıl? İyi canım. Kiloyu verdin mi cık? Zayıflıyor mu? Zayıfla zayıfla. Yeme tavuğu ne çok yiyorsun yeme. Gıcık boğazına durdu. Bakıyorsun kendine. Vallahi. Sen kendine bakıyorsun Mevlüt'e mi? Çekeyim mi seni? Dur geliyorum. Evet dostlarım, Mevlüt amcanızı biliyorsunuz zaten videolarda sevgili takipçilerim.
Bilir bilir.
Ondan sonra arkadaşlar şurada oturuyordu Mevlüt emmim de yoldan geçerken dedim ki Mevlüt emmicik zayıfladım, çefolluğum da iyi, zayıflarım da dedi, iyiyim dedi. Neydin evde diye sorduydum Mevlüt emmim. Neydin Mevlüt emmi?
Ben börek
Soğan böreği mi? Ha, soğan böreğiymiş arkadaşlar. Mevlüt emmim de babamın da arkadaşı olur zaten. Yabancı değil Mevlüt emmim.
Benim emsallarım şu ağacın dibinde yatıyor. 70 yaşındayım ben şimdi.
70'e mi girdin? Babamdan büyüksün he.
Büyüğüm babamdan.
Babam 65-66 yaşında.
Büyüğüm lan babamdan büyüğüm.
Öyle.
70 yaşındayım şimdi şu anda.
İyi canım ben de.
70'i de soruluğum yani bu sene.
İyi ama yine dirisin maşallah.
İyiyim canım ben.
Sen boğazına iyi bakıyorsun. İyi Mevlüt'üm mi? Hadi görüşürüz haydi. Öyle işte dostlarım. Şöyle dedim bir video çekeyim dedim mahallemden. Elektrik kapılar işte arkadaşlarını. Şunları şöyle içine koyuyorlar. Bakın bacılarım kardeşlerimin. Şöyle çukurların içine koyuyorlarmış. Taş döşenecek ya. Buralara hep taş döşenecek. Kilitli taş, toka gözlüm taş döşenecek buralara. Nasip kısmet olursa öyle işte. Sevgili dostlarım.
Vallahi. Abo motor mu aldın? Şöyle doğru kenara bir durup geliyorum. Vallahi nasıl denk geldi yine iyi. Ben video çekmeye başladım mı ya Merve'ye denk gelirim ya Zilfiye'ye denk gelirim.
Vallahi bak.
Sevgili takipçilerim, benim kalbimde bir şey olmadığı için karşımdaki de öyle. Merhaba.
Ne yapıyorsun Rafet abi?
Vallahi iyiyim, ev yaptırmışsın, hayırlı uğurlu olsun.
Yaptırıyor Bir oda.
Bir oda mı?
Gördün ya.
Yatak odası.
Oturma odası, orayı yatak odası olarak kullanacak. Üste çıkabilirsek çıkacak.
İyi olmuş, güle güle kullan, iyi iyi.
Sağ ol Allah razı
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun ya? Yeni mi aldın bunu?
Yine aldım, bir hafta oldu.
Kaç aldın?
Vallahi ikinci el 29 milyar aldım. 20 milyarını peşin verdim. 10 milyar da borcum var. <laughs> Ee, Yayan gidip geliyor.
İyi vallahi ne güzel. Öyle işte arkadaşlar. Yayan gidip gelemiyor yazık. Ev uzak.
He.
A101'e şura bura. Bak mesela haydi çocuğu bir şey istiyor, evi uzak.
Ee.
Nurcan abla davetiye getirmiş, düğün var.
Düğün vardı da daha düğüne daha var. 3 hafta var.
Nasıl? Davet geldi anam bana.
3 hafta var.
Sen mi getirdin?
Ben getirmedim.
Nurcan abladan gelmiş bana vallahi.
Yarısını şey yerini dağıttı, yarısını biz beraber dağıttık.
Bana getirmişler, verdiler heye.
Anam nasıl kara çıkıyorum, senden kara çıkıyorum. Motor beni yaktı.
Zeytin kara ben kara, zeytine verme para.
Vallahi.
Gel Osman'ım görüşelim, 11'e çeyrek kaladı, bazı bazı çağır.
Barey.
Barey barey, ne olup ne yapıyorsun? Sağlık sıhhatin nasıl arkadaşım, akrabam?
Ne bileyim, bildiğin gibi.
Bir de neydi kız kızına Öykü? Öykü bir de bana bir de bisküvitten yiyeyim kız.
Buraları mı çekiyordun yavrum?
Vallahi yolları çekiyorum, şuraları çekiyorum, sohbet ediyorum derken. Al sana bir de Ankara mobilyacı geldi. Haydi Ankara mobilya, nereye gidiyor mobilyalar ne bileyim.
Bize uğramadığı kesin de.
Bize nerede uğrayacaksın, nereden alacaksın Ankara mobilyayı, para mı var? Derede kum bizde para, çırayak meteli kara.
<laughs> Aynen öyle.
Sağlığın sıhhatin nasıl, kanalın nasıl gidiyor arkadaş akrabam?
Ne bileyim, çekersem gidiyor. Acık suç bende var, pek çekmiyorum da.
Çek, niye çekmiyorsun?
Fırsat bulamıyorum ki.
Niye?
Ne bileyim.
Çek kız, evde çek bir bisküvitini senin de yiyeyim.
Ne bileyim,
Aa, ben nasıl severim valla. Ne tutku mu kız bunun adı?
Ne bileyim. Ne?
Yiyelim valla.
Rafet abi ye.
Öyle işte. Ben de şu an vallahi ne olayım, sabahla gidiyorum, akşam geliyorum.
Sen ne yapıyorsun ya?
Zilhim ne olayım akrabam.
Çalışmak
Çalışıyorum, bol çalışıyorum, bol çalışıyorum valla.
Aynen öyle.
Çalışıyorum bol, ne olayım başka, çalışmadan başka ne var?
Çalışmaya düşman gider.
Şu olmasın hele adamı düşmanın kapısına salar elin diye.
Biliyorum biliyorum.
Ha. Bir zamanın birinde Mevlütcan hiyar istedi.
O yollardan
Çocuk böyle hiyar hiyar diyor. Bahçede hiyar yok. Hinci hiyar da çok da yiyecek adam yok.
O zaman tatlıydı de.
Ondan sonra hiyar hiyar hiyar. Bahçelerde hiyar boyu boyuma uyar. Hinci de büyüdü gayrı da. Ondan sonra o zaman öyleydi. Bu zaman böyle. Ne olacak?
Ondan sonra ne olacağım akrabam? Ben de çekim yapıyorum. Gördün mü bir paşamı bir bak be.
İyi canım. Var
Anam. Kapına geleyim maşından da avradın kovalasın taşından.
Anahtarı öyle.
Hı?
Anahtarı ver hele. Beni çek.
Anahtarı veremem ince duracak. Çekim yapıyor. Silvi ablanla çekim yapıyor.
Anam fosforlu da giydim ya iyice yanık gözüktü. Psikolojim bozuldu.
Nasıl yiyeceğiz? Al yeşil giymişsin işte. Al yeşil.
Bu kadar karardığımın farkında değildim ben.
Olsun vallahi bir şey olmaz, aydınlık olur ya, ne var? Al yeşilli olur. Allı yeşilli ne yapacaksın? Daha 10, 20 yaşındasın. Giy gez, ne yapsan bu dünyayı?
Ay siz de beni iyice küçültmeyin canım.
Bu dünya öyle. Giy gez. Gezme dünyası, yeme dünyası.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Anam nasıl park koydu?
Bura yol kazılıyor diye çok geliyor arabalar. Anam ne uğrayacaksın? Kapıların önlerini ne bir görsen, ne pencereleri açabiliyor, ne kapıları dayayabiliyor.
Bura ne zaman yapacak? Buna bakalım.
Şu yaprakların üstünde ya tozlar pencerelerin önünde bir görsen Zilfi.
Oo, tüh.
Kunde pece siliyorum, kunde kapı siliyorum. Vallahi işten geldim mi?
Oo.
Halı çıp, kilim çıp bir göreceksin evi barkı mahvediyorlar vallahi bak.
Gider gider.
Nişana gidiyorum inci de.
Kimin nişanı var?
Bestegül var ya buz. Bizimle işe gidiyor.
He biliyorum.
Bugün sözlüsü var.
Hmm. Ay.
Sözü var bugün. Onda amin işte gelecekler beni almaya.
Allah mesut etsin. He.
Oradan çekil de göreni göreyim lan.
Gelene ne öğreteceğim anayı?
Geleni ne yapacağım?
Arabaya ne vurur koluma çarparlar kaçarlar da.
Kolun 2 metre mi ta yolun ortaya vuracağım?
Ne ya, olur mu?
O nasıl kolumuş öyle?
Öyle işte. Ama arabana kuyruğu duruyor motorun.
Bir şey düzeltemedim onu ben be.
Düzeltelim düzeltirik sonra.
Ee.
Vallahi bir gelmeyi düşünüyor, gayrı düğünde gelirik anca sana.
Yine aldım daha. Gelin canım.
Düğünde varırız, otururuz, bir çay içerik.
Ee. Bayrağımız da yok da idare edin bizi.
Niye?
Vallahi bayrağımız ne yok. Direkt düğüne geleceğim.
Salona.
Yok hayırlı olsun yine gelirsin öğlen neyine.
Ha.
Bayrağımız yok. Dur.
Ha ne olacaksın olsun ya. Olsun var ne olacaksın ya.
Tek başına yapıyor ya.
Ya orada kınayı orada idip geliyor.
Anne yetiştiriyor.
Ne olsun anca.
Kınayı heyeti yetiştiremedi.
Bayrağı burada dikemez. Mesela hem düğün orada hem burada olmuyor. Hem kız nereli?
İşte yetiştiremedi. Antalyalı. Orada olacak da işte buraya yetişmedi.
Tamam işte bura nasıl yetiştirecek öyle işte. Ne olacaksın?
Tek başına düğün yapmak bir zor.
Öyle mi? Bir 40 tane düğüm çözülecek. 40 tane düğüm. Düğün dedin ya 40 düğüm çözülecek.
Biz de yaptık felaket abi.
Öyle val.
Öğlenle gel hayırlı olsun ha.
Vallahi varırım hayırlı olsun. Ha. Burada varırım, şeye de varırım. Ne olacak?
Aynen öyle.
Ondan sonra öyle işte ne olayım durup. Evet dostlarım, ne örelim Zilfi'yle de şuralarda 2 dakika dedim çekelim videolarda dedim.
Ay.
Sohbet edelim, muhabbet edelim de dedim sevgili dostlarım. Ne örelim, ne yapalım işte öyle.
Ay.
Bu önde dedim Zilfi'yle çekelim. Vallahi bahçeyi suladım. Bir göreceğim Zilfi kupkuru.
Hem orayı kop.
Kuru kurumuş kız, kupkuru kurumuş. Ora kop, bura kop ki. Aşure çorbası pişirttim geçen haftada.
Sen niye girmedin ya? 7 milyarlık aşure çorbanı duydum. Sabah da bana getireydin.
Kim dedi? Kim dedi kız?
Duyarım ben.
<laughs> Yok.
Nasıl kötüsün? Böyle şeylere şey etme.
Vallahi inşaat vardı ya ortada senin. Ondan diyemedim. Demediğimden ne değil vallahi.
Doğru doğru Rafet abi.
Yiyeceğin aşure çorbası olsun.
Evet.
Kıskandığımdan diye.
Yok canım senin kıskançlığın yok Rafet abi.
Kıskandığımdan ne değil vallahi bak.
Ne var ben izlemedim de Allah var biri söyledi. İzleyeme kendime YouTube bile atamayayım şeyden.
He. Vallahi var ha. Bir göreceğin 150 kişi vardı. Bir göreceğin iki hereni aşuraydı.
Telefon numaram yok muydu sende?
Kız iş çalışıyorsun kız, çalışıyorsun kız. Şimdi sessiz al da. Çalışıyorsun diye seslenmedim kız. Çalışıyorsun diye kız.
Bitirdik inşaatı üstü kapanacak.
İnşaatın. Neyse değerli takipçilerim. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olup da beğeniler yapmayı unutmayalım.
Rafet abinin kanalında kalın, hoşça kalın.
Haydi görüşürüz değerli dostlarım.
İle
Tekrardan merhabalar değerli bacılarım, kardeşlerim. Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Ne olup ne yapıyorsunuz, nasılsınız değerli izleyicilerim? Vallahi bana şöyle tatlı gelmiş arkadaşlar. Bestegül'ün nişanı vardı dünya. İşçimin sevgili takipçilerim. Şöyle bir açayım neler koymuş Bestegül.
döşemişler işte.
Şöyle bir yazma koymuşlar arkadaşlar. Bakın sevgili dostlarım şöyle bir yazma koymuşlar. Ondan sonra şöyle bir fıstık buzdolap poşetiyle sevgili dostlarım işte bir fırın tepsisi baklava döşemişler arkadaşlar.
Onu vandan gelmiş öyle döşeli.
Döşeli gelmiş anne bu.
Sen miydin orayı?
Yo ben daha bir tane ben aldım. Böyle gelmiş baksana.
Kaldırma onu döşemiş.
Bakın kıymetli takipçilerim, hatırım sayılır gayfem diyorlar diye buna diller. Kız nişanlandı mı bizim koyun adetleri arkadaşlar.
Ne koyacağım ha?
Bir gün önce nişan olur, ondan sonra da böyle tepsi gelir.
Lif koy.
Patik koyucu bir çok bebek ilaya koyayım hediye kendine.
Patik koy. Lif koyacağım. Bilekler olmaz. Patik koy, lif koy. Bir de havlu koyacağım.
Ne konur buna? Acı sonra duruma da çekeyim bunu be.
Üçünü koy, başa konmaz tepsi küçük.
Ondan sonra arkadaşlar saymış salmış anne hak salmamış ha.
Yeter.
Ondan sonra yeter, Allah razı olsun. O kadar.
Ne Şevik mi?
He. Akrabam o kadar salmış, sağ olsun var olsun.
Daha şeye de gider iyi mi ablam?
Ondan sonra arkadaşlar buyurun gelin sizlerle de tatlılar yiyelim, çaylar içelim, sohbetler edelim, kahveler içelim. Annemin seyyar mutfağından Kemeraltısından işte yeni geldim arkadaşlar. Üstüne de Rafet diye yapıştırmışlar bak. Gördün mü anne?
Oğlan evine de gittin mi? Davet geldi mi oğlan evine?
Yok kız evinden geldi ya. Onlar dediğini o dememiş, onlar dediğini o dememiş.
Onlar demedi mi?
Yok.
Abo.
Kalabalık diyordu ki.
Kim kim var? Ama vallahi bir şey kattılar.
Şöyle Rafet.
Rafet de yazmışlar. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun akrabam. Salmış, saymış, salmış. Allah razı olsun. Yarın ben Ülkan'ım da ortaya geldim. Ben de onu ararım, köşelerde bulurum. Sevgili dostlarım.
Zaten gelir Fatma bize.
Ha. Fatma halamdan dolayı gelir zaten. Öyle işte bacılarım, kardeşlerim. Yorgunluktan bir de çay içeyim üstüne. Sen ne ordun ya, ne? Anlat bakalım.
Ben de orada kaldım.
Nerede kız?
Nerede mi?
Ayağını yorma.
Ayağım büyüzmüş. Ecik 12'de çıktık.
Nereden?
Hastanede otur Allah otur çayırların işte yat diyor İlhami bacı yat diyor Selda.
Hı. Pazar günü gideceğim ona.
Selda. Ben de bana konuşuyordun ha.
Tamam. He.
Yat dedi, İmbayım bize dedi geldi. Kapım açıktı dünyamı.
Gidelim.
Çocuğu yoklayacaktı. Buyur sonsuza kadar tepemde yerin var dedi.
200 lira vereyim çocuğa. Çocuğa 200 lira vereyim de kol alalım gidelim.
Tepemde sonsuza kadar yerin vardı dünyam ben.
Tamam.
Kapım her tarafa açık gelin bir yere size. Olurdum. Orada kaldık. Otur Allah otur otur Allah. Araba bozuldu dedi Sezai abi.
He.
Araba bozuldu ya ustaya getirdi. Bu sizi de burada hastalarda Tahan obasına götürdü gitti Fatıma Bayne'ye. Onlar yıkıp hasta getir hasta götür. Saat 2:30 oldu. 2:30'a kadar orada Sezai abi öğrencilerin vardı. Hepimize 11 kişiydik. 11 tane ekmek aldı. Aralarına da onlar da patates, biber, patates kızartması öyle imana koymuşlar.
He.
Ekmeğini hep ekmeklerimizin arasına ikişer kaşık koydum. Sezai abi poşete doldurdu getirdi. Öğrencilere dedi, verin dedi, verdiler. Onu yedik, çayırda oturduk. Saat 2:30'a kadar. Anlasam da Sezai abim geldi. Şeyin, Battal'ın arabasıyla getirdi. Gazi'nin, Battal Gazi adı.
Kaz abinin. Etli biliyorum, etli kaziyi.
Gazi'nin araba, Gazi orada kaldı. Onun arabasıyla geldik de araba bakımda yapılıyor.
İyi.
Bozulmuş. Zamanında da zor gitti. Demek bozulmuş. Oradan geldik arkadaşlar. Möldem'in mantı koymuş tavaya pişirmiş. Koy mantısı. İki kaşığıyla aldım. Aman çekele kaldır hele dedim. Bir kaşık da yoğurt koymuş. Yedim. Daha mantı duruyor. Ben bir yatayım dedim. Yattım bir patladı bir götürdü. İlaveten Mevlütcan geldi. Geri kalktık. Sanki gittik dedim. Ondan sonra kalktık. Möldem'in de çay demlemiş. O da koya gitti. İlavet de geldi de. Gel anne bir gel ya anne dedi birer bardak çay içelim dedi.
Mevlütcan da arkadaşlarıyla gezmeye gitti.
Ya çığırdı kalktık. Kalktım arkadaşlar da. Çay içiyor. Buyurun gelin içelim mi?
Kalkına da akınan karayı içtik de.
Gelin içelim mi? Oturalım mı? Konuşalım mı?
Dün suladım anne bahçeyi sulamayayım mı ben?
Yok ya ben dünyanın örküne günemiş var.
Bahçeyi dün suladım.
Sulamam Yarın 3 gün olacak.
He?
Yarın benimki 3 gün olacak.
Yarın 3 gün mü olacak?
He.
İyi.
Zaten orada suladım, ayaklarım ağrıyor, dikine durdum. Emine arıyor mu? Anne araba salayım da gel çorba içiyor. Çorba içelim Filiz demiş getirdi.
Bana dedi annem arayın da buraya gelsin. Annem gelmez dedim.
Annem yeniden geri beni aradı mı? Seni aradı mı? Sonra yine beni aradı mı?
Annem gelmez dedim.
Kız baban evde ne oluyorum ben dedim.
Dedim ben annem gelmez yalnız ne olacak dedim.
Bir daha çorba içelim de Filiz'in oradan arıyor. Filiz çorba pişirmiş, komşular yığılmışlar. Çağır teyzeyi diyorlar oradan. Sağ olun dedim, siz için dedim, Allah razı olsun dedim. Afiyet şeker olsun dedim. Allah bol kazançlar versin dedim size dedim. Kapattı gayrı. Anne ne? Orada mısın anne ne? Ben de geleyim mi Ahmet Umut? Yok oğlum araba yok dedim. Ben taksi getireyim anne ne? Yok oğlum gelmem dedim. Çorbanı çay dedim ben.
Neyse değerli takipçilerim, arkadaşlarım, bugünlük videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek, buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar. Allah'a emanet ediyorum. Haydin değerli bacıcanlarım.
Değerli dostlarım.
Görüşürük.
Haydin.
Haydin.
Atın, mesaj
Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Rafet'in kanalında kalın.
Selam, selam salacağım. Başçavuş'un oğlunun kızı Şeyma'ya çok çok selamlar ederim. Onun ellerinden öperim. Babasının da ellerinden öperim. Annesinin de, kocasının.
Başçavuş'un Şeyma kim?
Başçavuş'un Anşana Gülağaçlı. Başçavuş'un Anşana'nın yeğeni Demirciköy'de Anşana vardı. Hüseyin Başkan'ın hanımı Anşana'ydı. Başçavuş'tu babası. Gülağaçlıydı babası. Anşana'nın kardeşinin kızı Şeyma'ya çok çok selamlar yolluyorum. Öpüyorum onu. Ondan sonra elleri iyi olmazsa gelsin. Yazdıracak burada sivilini. Sivil çıkmış elinde.
Haydi.
Çok selamlar yolluyorum annesine.
İyi, benden selam olsun Şeyma ablaya. Sevgiler, selamlar.
Şeyma'ya çok çok selamlar.
Saygılar sunuyorum. Görüşürüz.
Şeyma'ya, çocuklarına.
Şeyma abla gördün mü Rahime teyzeniz benim kanalda.
Şeyma'm sen unutmam. Sürmeli Şeyma'm. Buyur gel dedin, sen de geleceğim, ben varacağım.
Ben bir diye oturayım, bir diye göster o zaman sen.
Şeyma'm ben sana geleceğim. Dün dedin geldi, yarın gelmeye de düşünüyorum.
Git.
Perşembeye gel hala dedi, oradan de bir birine sor eve hemen koy. Ya da dedi ben ara ben gel, ben numaram yok dedim. Oradan birine bir şey dedi, biri ben seni getirir yakın bizim ev dedi. Olur Şeyma.
İyi bakalım. İyi git.
Hadi Şeyma'm görüşürüz, öpüyorum seni. İyi tatiller olsun. Beyine selamlar.
Haydi görüşürük değerli takipçilerim. Kanalıma kalın, abone olun, beğeniler yapın.